Titan Mert'ten herkese selam arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl'da bütün kostümleri yeni Ash karakterini deneyeceğiz. Geçen videoda deneyemedik uzun olmasın diye. Şimdi hepsini detaylı şekilde inceleyeceğiz. Bu video iki part olacak. Bir part artı iki part ya da olmayabilir, bilmiyorum. Videonun ilerleyen zamanları uzun olursa iki part, uzun olmazsa bir part olacak. Evet, aşağıda Ninja Ash kaybetme ve kazanma animasyonunu deneyeceğiz. Zaten normal Ash'in kazanma ve kaybetme animasyonlarını biliyorsunuzdur. Evet. Ne yapayım? Ne yapayım? Ana ben bunu yeni yükledim arkadaşlar. Kazanma animasyon... Ama ne animasyon ya şey... Ayarlarını değiştirmedim, bir saniye. Ya da bu, bu maçı böyle oynayalım. Ondan sonra ayarları değiştiririm bir sonraki maçta. Öl lan Crow. Oldu. Sen de gel. Sen de gel lan. Öl. Atma. Ha. İşte budur. Oğlum şey hareketlere alışmamışım ya. Ya olan aldı ya. Onlar benimdi. Öldüreceğim seni. Öldürün. İşte budur. Ay ölüyordum, ölüyordum. Al şunu. Ne yapıyorsun? Bu arada bunun şarjör şekilleri altın arkadaşlar. Bak. Yok. Full dolunca altın oluyor. Evet. Ne oldu? Ne? Ne gerek var? Eşi ben hiç sevmedim arkadaşlar. Recep de Brawl Pass alabiliyor ama
Karakter çok kötü.
evet, karakter çok kötü, o yüzden diğer hesapta alacak, yani diğer sezon alacak. Hesapta ne ya? Diğer sezon alacak. Bu sezonluk almayacak. Şu anda yüz elli taşı var. İlerledikçe yüz yetmiş olacak. Evet, vur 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 vur. on üç yüklü bence iyi hasar verdik. Oo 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 çok sıkıntı. Şurada bir tane yük var. İki tane var. Canım çok az. Ölürsem var ya. Alper'ın yeni kostümü. Alper'ın bir önceki videoda denediklerimizi tekrar deneyeceğiz ha. Çünkü geçen videoda tam olarak kaybetme animasyonları falan tam olarak deneyememiştik. Eş böyle, kazanma animasyonu böyle. Zaten bunu ana ekranda görüyoruz. Kaybetme animasyonunu şimdi ayarları yaptıktan sonra deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi kaybetme animasyonu internet.
Lanet oyun. İnternet gitti. Kaybeden sonra bakamadım. Şimdi kaybetme animasyonu deniyoruz. Hadi. Hadi vur. Son. Hadi işte budur. Aferin lan. Beni öldüre öldürmeye başarabildin bot. Ay. Oskos. Ana. Çok iyiymiş la. Arkasından bir kovalıyormuş gibi. Evet. Çıktık. Kazma animasyonu böyleydi. Sıra kostümlere geliyor. Bunun kostümü yoktu. Bunun kostümü yoktu. Neye kostüm gelmişti arkadaşlar? Rafs'a gelmemişti. Gale'e gelmemişti. Sürücü gelmemişti. Colette gelmemişti. Colette'e gelmiş mi? Yok, o pilot Colette. Leon'a gelmiş miydi? Yok, gelmemişti. Sandy'ye gelmemişti. Amber'a gelmemişti. O neye gelmişti? Squeak'e gelmemişti. Spike'a da gelmemişti. Crow'a da gelmemişti. Byron'a gelmişti. Ama bunu denedik zaten. Sprout'a. Aa, de, de, denedik zaten diyorum ya. Tekrar deneyecektik. Tek hesaplaşmada deneyeceğim çünkü no, diğer hesaplaşma çok aman e, alaşağı çok uzun sürüyor. Evet, tanıyoruz. Atışları böyle yıldız atıyor demiştim. Geçen video izleyenler bilir. Yıldız atıyor. Kazanma animasyonu zaten ana menüdeki gibi. Vur artık. Öl. Hı. Şimdi kaybetme animasyonu deneyeceğiz. Kendime gıcıklığını öldür ölmek istemiyorum. Sprout'un kostümünü de deneyeceğiz birazdan. Evet böyle. Lan denemiştik ki kaybetme animasyonunu. Ben malım ya. Evet, Byron'dan sonra Sprout. İşte budur. Zümrüt Prens Sprout. İki seçeneği vardı. Yakut Prens. Önce Yakut Prens'i deneyeceğim. Gidiyoruz. Kazanma, kazanma animasyonu falan lobideki gibi, her zamanki gibi. Kaybetme. Atışlarına bak. Kılınç atıyor. Çok iyi. Etrafın sonra deprem yaratıyormuş gibi bir şey oluyor. Etrafında da bir sürü kılınç oluyor. Sevdim lan. Sevdim ben. Şimdi ultisini doldurmamız gerekiyor. Ultisine bakacağız. Evet. Evet. Sen sen bir git, ultiye bakacağız. Gidemem. <laughs> Oha kale. Seni öldüreceğim ben. Gıcıma gittin.
Aha. Çok iyiymiş lan. Ultisi çok iyiymiş. Başka bir şey de kalmadı zaten. Kaybetme animasyonuna bakabiliriz. Öldür beni. Öldür. Öldür. Hı. Şimdi sıra kaybetme animasyonunda. Aynısı. Aynısı neyse. Sıra yak. Ne oluyor lan? Lan. Hı. Bunda. Zümrüt Prens Sprout. Bir şey söyleyeceğim. Bunu dükkanda alırken nasıl alacağız? İkisinden birisini almamız gerekiyor. Nasıl alacağız? Hı. Neyse atışları. Atışları aynı lan. Acaba sadece görünüşü mü farklı? Bir de ultisini deneyelim. Hayır, hayır, hayır. Bence Yakut'u daha iyi ya. Zümrüt kötü. Bir de ben yeşili çok sevmiyorum. Kırmızıyı seviyorum arkadaşlar. Yeşili hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum yeşilden. Öl! Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. kırk dört canı kurtuldu şerefsiz. Ultisi de aynıdır muhtemelen. Vakit kaybetmek istemiyorum. mister P'de değil, Max'in kostümü yok. Ginny'nin yok. Nasıl? Neye geldi lan kostüm? Oğlum hiç kimseye kostüm gelmemiş. Daha Bibi'ye de gelmemiş. Bi'ye, Bi'ye de gelmemiş. Oğlum neye geldi kostüm? Ha, falcı pipe. Sen fal mı bakıyorsun lan? Şerefsiz.
Yok götüme bak ya.
<laughs> O iyiydi ha. Yok götüme bakıyor. Ben falcı Piper'ı denemeyeceğim. Müslümanız.
Yok götüme bak.
Lan. Recep.
Video bok gibi oldu.
<laughs> Hayır. Video seninkilerden daha iyi.
Ay.
Aha. Hı hı. Evet atış.
Arkadaşlar yoruma yazın kimin, kimin videoları daha iyi.
Tabii ki de benim. Benim yüz altmış yüz seksen tane videom var. Senin bir dört beş tane var. Oğlum internet. Ha lan internet gelmiş, ben hala duruyorum yerimde. Evet, kazanma animasyonu normal. Şimdi kaybet. Dur ultisine bak. Bakmıştık arkadaşlar geçenki videomda.
Evet. Aha, ejderhaya kızıyor. Lan ejderhanın ne suçu var? Mal. Pem'den sonra Frank. Oha, ta en son ne zaman gelmiş? Yılbaşı ta dördüncü sezonda mı ne gelmiş? Kaçakçı Pani. Jack'ı, Jessica Jack'ı, Carl, Sörfçü Carl, Daryl, Megaktu Daryl, Rosa, Coco Rosa, Rico, Saf Gümüşlük, Rico'ya gelmedi değil mi? Poco, Pis Poco. Aha, Barley'e gelmişti. Barley, Sihirli Şövalye Barley. Ben bunu çok sevdim ya. Barley'nin ilk defa güzel bir kostümü var arkadaşlar. Kazanma animasyonu lobideki gibi kaybeden animasyonuna ve ultisine falan bakacağız. Oyundaki görünüş aşırı iyi ya. Oha. Vuruşlarına bak. Oğlum çok iyi ya. Bu kostüm bir Nani'ye gelse Barley'e yakışmıyor bu kostüm. Allah şarjımı çığıracağım. Şarjımı çığıracağım. Şarjımı çığıracağım. Hayır, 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 hayır. Tak. Tak. Evet. Ultisine bakacağız. Hayır, e, ölmeyin, ölmeyin. Kaybetmem gerekiyor. Ölmeyin. Hayır, öldürmeyeceğim seni. Öldürmeyeceğim canım dostum. Lan ölme. Ölmeyin ha. Lan Lu. Gel şuraya. Lu, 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 Lu. Aa, takım olmak istiyor. Üzgünüm. Yuka. Şimdi kazanan animasyonu yine gördük. Ultisi de göremedik. Evet. Ultisini görmemiz gerekiyor. Ondan sonra da kaybedeceğim. Oğlum Carl gel şuraya, bir ulti dolduramadım ya. Lan, lan Colette ne Carl? Canın da olsun. Doldur canını. Oo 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 bal. Ultisini de göremedim. Delireceğim. Ben bir şey de deneyebilir miyim? Şu dostluk savaşında. Allah'ım. Allah'ım. Bir ulti dolduramadım Allah'ım. Ee, neredesin?
Atışlarını ben aşırı sevdim ya. Ha buradasın. İki dakika ulti doldurup bırakacağım seni. Allah rızası için. Allah rızası için. Ölme. Ölme sakın. Bak. Ölme, döverim seni, beni de öldürme. İki saattir ulti dolduramıyorum bak. Bak yürü git şuradan. Hadi gel. Bir gel diyorum, bir yürü git diyorum. Aha ulti ulti ulti. Dikkatli kullanmam lazım. Oha çok iyi. Normal atış gibi ama pembe atıyor. Sonra yere düşme efekti falan hepsi aynı. Aa dur. Yere atınca gidecek. Ana ben bu yıldız gücünü bilmiyordum. Daha geçen gün şeyde görmüştüm. Evet. Kaybetme. Sonunda. Sonunda. Nasıl? Koyuyor yere vuruyor ama narince. İyi. Küçücük şey için mi uğraştım o kadar be? Başka ne var? Prenses şeyle var. Ayakkabını niye fırlatıyorsun? Gerizekalı. Mal ya. Pis kız o. Pis kız. Pis kız. Arkadaşlar yoruldum lan. Belli oldu part ikisi gelecek bunun. Arkasına ayakkabı bırakıyor. Oo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kazanma animasyonu her zamanki gibi lobide. Kaybetme animasyonuna bakıyoruz. Ultisini zaten diğer videoda bakmıştık. Oğlum niye hepsi yanındaki bir şeye ya da bir kişiye sinirleniyor? Çok garip. Shelly'yi de denediğimize göre yakışıklı koltuğu denemeyeceğim. Çok pis. Yakışıklı değil. Başka ne kaldı? Lan part ikisi gelmeyecek herhalde. Başka kalmadı çünkü. Bırak, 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 bırak. Ben bir bakıp geliyorum. Evet. El Dragon Primo. Bunu deneyeceğiz. Evet, lanet kızlar geldi. İnşallah videoyu bozmazlar. Kızlar sesli olun, video çekiyorum, tamam mı?
İzliyor musun daha?
İzliyoruz. Evet.
Neyse. Evet, devam ediyoruz. Bunu zaten diğer videoda görmüştük, vuruşlarını falan, ultisini falan. Yani diğer videoyu izlemediyseniz bu videoya gelmeyin ne olur. Diğer videoyu izlem izlemiyorsunuz. Bu videoya geliyorsunuz. Hani diğer video yok. Hani diğer neden göstermedin bazı şeyleri falan diyorsunuz. Alışmışım ya maçtan çıktığım an geri girmeye. Kaybetme animasyonuna basmıyorum. Direkt çıkışa basıyorum. Sinirleneceğim ha. Oğlum bir video çekene kadar hışım çıktı. Gel. Ama ben El Primo'nun kostümünü çok sevdim ya. Ya vur artık, vur. Botlar bot değil bir de, ben bot sanıyorum. Heh. Oh sonunda ya. Ana. Ana üzülüyor. Oğlum koskoca adamsın, neye üzülüyorsun ya? Üzülmemen gerekiyor, sinirleneceksin sen, sinirleneceksin. Bu da mı aynı? Evet, bu da aynı arkadaşlar. Sadece rengi farklı bu şekilde. Sıra neye geliyor? Bir şeye gelmiyor çünkü bitti. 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 Arkadaşlar bugün bu kadar, görüşürüz. Bye bye. Biz cipsi.